Evet, bir Haydar abi videosundan, araba bulma videosundan selam demiyorum. Evet, şimdi şu adamı çıkardık, şu adamı çıkardık. Şu adamı çıkaramadık, çıkardık. Mahmut amca çıkmaz, Hüseyin amca çıkmaz. Sen çık kardeşim. Sen de çıkabilirsin. Ben 92 yaşında bir Hüseyin amca olarak çıkıyorum. Çık, çık, çıkmıyor musun? İnat mı ettin? O zaman seni de çıkaramayız ama bir U dönüşü atarız. U dönüşünden güle güle. <clears throat> Burası da full çimenlik ya. Siz burada ne yapıyorsunuz? Çimenlerin üstünden sakın geçmeyin ha. Adam olun yoksa siz gebertmeyeyim ha. Evet, bu levele geçtik. Önceden oynadığım için 39 TL ve 7. levele gittik. 7. levelde bir yapalım. Hayır dostum, istemiyorum. Evet, şimdi <clears throat> burada bir tane yaya var. O yaya hayırsızına vurmadan şu adamı geçirdik. O adam geçmez. Benim beynim bu kadar basıyor işte. Al, geçemiyorlar. Şimdi sen U yapacaksın. U yapmadan önce şu adama dikkat. <clears throat> Şu adama dikkat. <clears throat> Şu U yapamıyor mu? Yapamıyormuş. Sen gidersin. Şu gider. Kardeşim gitsene ya, takılıyor bazen. Heh. Hoppa, tamam, bastık onu yolladık. Şimdi şu U yapabiliyor dedik. Mahmut amca, Mahmut amca mısın, amca mısın belli değil. Sen de git. Hüseyin amca. En sevmediğimiz kişi Mahmut Dereli. Sen de git. Aferin sana. Şimdi 50 altın oldu. 50 altın koyayım da sana 60 altın. Şimdi oy. Of, çok güzel şunları hızlıca götürmek. Hoppa, dümdüz gidiyorlar. Şunlar da şöyle gidiyor. Bak, yaya trafiği. Trafik polisiyim ama görünmezim. Neden araçlarınızı buraya çekiyorsunuz? Allah Allah. Trafik oluyor eşeği. Vuramadık. Aklım bu kadar eriyor ya. Bas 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 bas. Bas kardeşim. Bunlar da hepsi aynı araba. Bir simülasyon hatası var gibi bana geliyor. Geldin. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen gelemiyorsun değil mi? Sen de geldin. Sen de gittin. Gol. 68'li bir laf vardır. Bir söyleyeyim size. 68 koyayım da sana 68. Yani dünyanın en iyi laflarından birisi olabilir bu yani. Ben de bu lafı seviyorum yani. Mahmut bitiyor.
Yani her zaman anarız Mahmut amcayı. Mahmut amca iyi birisi. Mahmut amcayı çok severiz. Şu adam bir geçsin. O adam geçemedim. Ya kardeşim, siz ne kadar delisiniz sen. Böyle bir trafik olur mu yani? Sen geç. Şu geçse. Şu geç bakayım. Şu ben sıkıştım. Yok, sıkışmadım ya. Tuvalete gitmeyeceğim tabii, öyle anlamda sıkışmak değil yani. Biraz aklını sersin. Bu adam ters şerite giremez. Ha ya düştük. Bu adam şimdi şuradan döndüğünde ya oraya dönmüyormuş. Neyse kardeşim, sen de git. Mahmut Dereli'nin ikisi Mahmut Dereli gene. Sen de git. Haydi güle güle, Allah'a emanet olma. Ya kaza neden yapıyorsunuz? Hepsi benim suçum değil ha. Adam olun. Neyse şimdi şuradan şunu döndürdük. Şimdi şu adam çarparak gider değil mi? Yo bak, aklı ona eriyor. Düz kontak gitmiyor. Şu adamı yollayalım bir de. Ya kardeşim, bu nasıl bir şey değil ya. Geç diğer şerite ya. Ne kadar da değil. Aa, helikopter diye altta bir şey çıktı. O ne acaba ya? 10. level. Bak 10. da şöyle bir laf vardır. Onu da bir söyleyeyim. 10 kere 10 20 10. Ne dedim ben şimdi, anladınız mı? Anlamazsınız çünkü hani anlatılacak bir şey değil ya da anlayacak bir şey değil. Yani böyle bir dünyadır yani. Kaç kadar kırıldı mı sarhoş gönlümden bir duyan yok. Yıllar oldu zaten gönlümde. Geç kardeşim. Oh my god, şimdi burada Mehmet abi var. Mehmet abi geçemiyor Mehmet abi. Sen geçti lan. Ya, bu adam o dönüş yapacak. Haydi güle güle. Sen de mi o dönüş yapacaksın? Akucu bukucu. Şunu da yolladık. Şimdi buradan 80'le gidersen cezayı yazarım sana. Oh my god. Çok güzel bence buralar ve harika da gidiyoruz. Yani şimdi şu döndü mü döndü. Şimdi kaç oldu? 104 oldu. 104 kere 104 de 24'tür. Bu level konuşmayacağım. Bakalım ne kadar zekiyim onu ölçelim. Aa, geçtik. Bir hatayı da yapmış olabilirim de neyse. Ben ipucu kullanmam. Konuşmuyorum bu level. Haydi eyvallah.
Tuşta çalışmıyor bu. Bu da ağır trafik var ha. Konuşmayacağım değil dedim değil mi? U dönüş yapar mı? Yapamaz. Of abi sıkıştım ben. Tuvalet sıkışması değil ha. Anlayın yani. Sonra demeyin hata var yani. Ben öyle bir insan değilim kardeşim. Ben tuvaletim geldiğinde sıkışan bir insan değilim. Biraz anlamsız konuştuk. Ama neyse. Evet şimdi şu U yapar mı bu? Bence yapar. Ya bak gıcık bu da. Şuradan gelip şuraya gelmek yerine şuradan geçebilirdi. Aa, şu yaparken şunu götürseydik neydi ama. Ben sıkıştım. Nasıl yapacağız? Bu sıkışmayı hiçbir bilgim yok yani. Ama biraz bekleyelim. Evet. Şu arkadan beni görmüş olabilirsiniz. Yani bilmiyorum benim suratımı ne zaman gösteririm ya da görmüşseniz de ilk gören benim diye yazın. Şunu da çıkaralım zaten. Benim beynim ermedi bunlara ya. Biz ya yanlış hata yapmadık, tamam. Şu adam düz ilerleyecekmiş. Adamın günahını aldık. 90'la gittin cezayı yazdı. Neyse şimdi geçtik 13'e şimdi. 13. levelde bence güzel olacak. Oh my God. İpucu hakkı kullanıyorum da İngilizce yazıyor. Benim İngilizcem sıfırdır. Bilin onu. Yani 13'ten yani şuradan şu adam geçirsek. Of. Benim aklım bu kadar şeye ermiyor zaten. Yapıyorum yaptığım kadarıyla. Bir de bunları bana yaptırıyorsunuz. Sizi suçlamıyorum yani. Merak etmeyin de yani bu kadar da dolu bir trafik yapmasaydınız. Buranın trafik memuru ben miyim? Trafik polisi mi memuru mu daha bilmeyiz. O adam geçemiyor oradan. Hay Allah'ım. Şimdi bu adam buradan geçse çarpar. Yani 13'ten ne yapacağız? Galiba şunu indireceğiz. Ha bak bak nasıl da geçti. Bunun yolun sonunda duvar var galiba ya. Neyse şimdi bilmiyorum ben şu. Şu. Şu girmez şu.
Ben nasıl girmedi o ya? Şu girer mi? Ya of, beynim gitti beynim. Heh, girdi o. Şu da girer o zaman. Şu da girer o zaman. Yani onları girdirdik de bence hiçbir faydası yoktu onlar. En sonunda girdirebilirdik de benim aklım ermiyor cidden ha. Ben salak mı oldum ya? 50 defa aynı araç çarptı. Bu adam U yaptı. Ya bu adam buraya mı U yapıyor? Bu hep unutuyorum bunun buraya U yaptığını. Kardeşim sen geçtin. Şu da geçti. O geçemeyecek. Şu şöyle, şu şu. Geç bak. Bak şu bazen basılmıyor ya. Çünkü tam üstüne getiremiyorum. Bir. Gir. Evet. Yani bölümü bu videoyu bitirmem. 20. bölümde bitiririm. Daha bayağı var. 14. leveldeyiz. De şu kardeş orada olmasaydı bayağı iyi olurdu bence. Evet kardeşler, kardeşler, o adam neden? Ninem çantanı mı unutuyorsun her saniye ya? Durun ya ninem. Bu da nineye hiç benzemiyor. Kimsen kimsindir. Duygularımı darmadarım anlayamazsın. Duygularımı 15. levelde bitireceğim. 15'te bitecek. 20'yi özür dilerim çünkü zaten levelleri azdır bu oyunun. 13'ten bu bölüm 15'te bitsin. Sonra bunu yapar mıyım bilmem. Ama farklı bir oyun da yapabiliriz diğer videoda. Diğer video ya yarın ya da yarından sonraki bir gün. Yani her zaman yanda olacağız. 15'i de yapalım hadi, 16 olsun. Open the door. 15'i de yapalım. 16'da bitiririz leveli. Yani bence of. Bu leveli bitirsek, bitirmesek mi ya? Yani bu oyunu eğlenmek için oynuyoruz da ben hiç eğlenmiyorum. Yani benim beynimi kullandırıyor bu oyun. Acaba zeki yapar mı beni? Salaklıktan beni zekiye çevirir mi acaba? Yaparsa oynarım. Bence çevirmez yani, arabalarla içli dışlı olduk. Şu adam şuraya geçiyor. Heh, tamam. Hallettik ya. Tamam, açtık mı yolu? Hayır.
Ya bir adam da yuvasından çıkmıyor zaten yani. Bütün Mevlam gitti Mevlam. Videoyu açtım. İlk videom olmayacak bu tabii ki de. Bu üçüncü videom. Bu kaç olacak da bilmem. Evet. 16'da bırakıyoruz. Abone olmayı da unutmayın yani. Bize abonelik lazım. Asla unutmayın bak. Abone olacaksınız olun. Çok önemli abone olmak. Tabii istersen. Yani ben sadece sana diyorum ol kardeşim. Olmak istemiyorsan olma ama olmak bence daha iyi eder. Daha iyi videolar da gelebilir. Yani bilmezsin kim gelir ki ne olur. Yani onu Allah bilir. Ben burada sıkıştım mı ya? Tamam. Ve burada bitiriyoruz. Herkes Allah'a emanet. Haydi eyvallah gençler. 17. bölümde de ölüm varmış. Oraya da diğer videoda geçeriz. Abone olmayı unutmayın. Değil mi yani?